Herkese merhaba kulalarım. Bugün ne yapıyoruz Olivia?
Bugün Pompon Alışveriş Merkezi'ni geziyoruz.
Evet, bu yani çok merak ediyorduk biz. Ben de kuzenimle birlikte buraya gezmek istedim. Size de tanıştırayım Olivia.
Evet, o zaman alışveriş merkezimizi gezmeye başlayalım.
Şimdi merhabalar.
Merhaba.
Şimdi ne yapalım? İlk ben sakız alacağım. İlk sakızları çok severim. Şöyle alabilir miyim?
Ben de şöyle gezebilir miyim? Sen al onu.
Ay çiğneyemiyorum.
Sepet alabilir miyim? Aldım.
Al al. Şimdi hoş geldiniz.
Köpeği çok tatlı.
Hoş bulduk. Hadi gidelim, ben de bir sepet alayım.
Karpuz çok güzel görünüyor.
Sen alacak mısın?
Evet, alacağım.
Şimdi ilk gel buraya.
Yavaş ya, bir daha yeni aldın sakızı. Ne çiğniyor?
<laughs> Sen bunu mu alacaksın?
Sepete koyulmuyor, neden?
Bekle, bunu bir paket yaptıracağız.
Çok canım çekti.
Bir bakar mısınız?
Yenilmiyor. Buyurun. Evet arkadaşlar, ufak bir kaos yaşandı ama geldik.
Tamam. Ne istiyorsunuz hanımefendi? Şimdi
Ben karpuz istiyorum. Ama karpuz burada. Alın.
Tamam, bunu paket yaptıracağız şimdi.
Paket yaptırabilir misiniz?
Tabii. Hangi renk istiyorsunuz? Gelin bakın.
Tabii ki de geldim.
Bekle, beni de bekle Olivia. Sen hiç beni beklemiyorsun.
Laura gelsene.
Tamam hadi.
Bunun fiyatı ne kadardır?
1000 lira.
1000 lira.
Bir şey olmaz. Ucuzmuş.
Bir tane karpuz ya, bir tane.
Ya bir şey olmaz hadi. Tamam. Hangi renk istiyorsun Olivia?
Bu çok güzelmiş.
Seç.
Bundan aldım.
Tamam, koyalım. Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Olivia ilk alışverişini yaptı şu an. Ay çok sıcak bu arada. Ben neden yanıyorum?
Evet, ben de yanıyorum.
Koy şeyini. Nerede senin sepetin? Ay işte. Nerede? Ne yaptın?
Nerede?
Ne yaptın sen?
Bir şey yapmadım. Burada burada. Buldum. Ya bunlar elimizde mi kalacak?
Beyefendi.
Bir tane sepet falan yok mu? Koyulmuyor mu? Heh.
Koyduk işte hadi.
Şu karkası mükemmel.
Al onu da. Bir şey söyleyeceğim.
Yalnız buradan biz 20.000 yapıp çıkarız herhalde.
Ben kulalarım, ben daha hiçbir şey almadım. Olivia direkt daldı olaya.
Sen al, ben şu çileği çok beğendim bu arada. Kulalarım ben taşınıyorum bu arada tekrardan.
Evet bu arada ikimiz taşınıyoruz.
Evet. Ben evimi yeniliyorum. Bekle beni de bekle. Sen nereye gidiyorsun beni beklemeden?
Bunlar ne?
Ya bir gel şuraya.
İyi geldim ya.
Birlikte alışveriş yapacağız. Şimdi pardon bakar mısınız? Bunu da şey yaptırmak istiyorum. Gelin.
Bunun kafası ateşe benziyor, havuca.
Ya adama ne diyorsun Olivia, gel buraya. Tamam ben bunu da şey yaptırmak istiyorum.
Tabii.
Koyun şuraya. Ben de aynen. Hemen. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Olivia? İyi misin?
Cam battı elime.
Cam mı battı? Ay kırdın mı eşyayı?
Şaka.
Ya parasını ödeyecektik boşuna Olivia.
<laughs>
Bu arada şu bakım yağları acayip iyi. Ben bu bakım yağlarından bir almak istiyorum. Şunları çok beğeniyorum ben. Bence sen al.
Ben zaten bakımlıyım.
Ya.
Ne gerek var?
Gerek var tabii ya.
Baksana şu suratına, fondötenden geçilmiyor.
Ya ne diyorsun kulalarım, hiç öyle bir şey yok. Ben makyaj yapmıyorum. Doğal halim.
Doğal hali. Evet arkadaşlar, doğal halidir.
Doğal hal. Doğal. Doğal.
Türkçemi bozma.
Ya sen benim Türkçemi bozuyorsun hadi. Şu çiçekler de çok güzel bu arada, bitkiler. Ben şunu çok beğendim.
Bana diyordu geldi daldı diye, kendisine bak ayı gibi.
Ya ne diyorsun Olivia? Ben...
Ne oldu be?
<laughs> Ne yapıyorsun Olivia?
Artık geçelim mi şu yerden?
Tamam gel şuraya, ben Katie'ye bir şeyler alacağım.
Ne var burada?
Tamam mı? Tamam mı?
İyi tamam.
Beyefendi bir çekilir misiniz Allah Allah?
Beni niye götürüyorsun?
Ya bir durur musun ya? Tamam ben şimdi Katie'ye, şu çok güzelmiş bu arada. Ben Katie'ye beğendim.
Bana da al.
Sen kendini al Allah Allah. Sen Katie'ye bir şeyler al.
İyi Katie'ye bakayım ne var. Bu ne?
Oyuncak Olivia ne olabilir?
Ay, 3000 lira, 3000 lira.
Ne olacak?
Tanesi.
Ne olacak ya, alsana.
Almıyorum ya.
Teyzesi sayılırsın sen onun.
Sayılırsın derken teyzesiyim zaten de.
Ne takıyorsun adamın şeyine Olivia?
Ana. Ya benim tokam kayboldu.
Tokanı ben çöpe attım yanlışlıkla.
Tokam. Ne yaptın, ne yaptın?
Çöpe attım.
Çöpe mi attın?
Sen ne yapıyorsun?
Ben ona 1000 lira verdim ya.
Ya bir dur, beni de bekler misin?
Bak senin yüzünden iğrenç iğrenç şeyleri aldım ya. Tokama atmış.
Çöpe mi bakacaksın Olivia? Ya çöpe karıştırdın ya.
Yok işte, yok ya, yok.
Ya şaka yaptım, çöpü mü karıştırdın?
Evet karıştırdım.
Ya ben onu çöpe atmamışım, şaka yaptım.
Nerede?
Buraya koydum.
Nerede?
Al tokanı.
O adam koptu.
Ya kulolarım ne tokaymış ya. Allah Allah. Ben bir de Katie alsana sen alışveriş merkezi. Ay.
Al al pengui. Pengui şu mu tatlı, al. Al.
Allah. Alsana sen sepetini. Tamam hadi gidelim ya.
Ben buradan masraf yapmadan çıkmak istiyorum. Bu Katie'nin keyfini yapıyoruz.
Ya Kulolarım dediği şeye bakar mısınız? Ya Katie teyzesi, Katie'nin teyzesi sayılır ve hala söyleniyor. Yürü. Yürü. Aa, burası galiba bir şeyler yok. Burayı daha aç.
Aa, ya benim tokamdan ne istiyorsun?
Tamam, burası galiba açılmamış. Gel buraya.
Aa, beğendiysen senin olsun.
Ne beğeneceğim, hadi. Biz yukarı çıkalım kovalarım. Yukarıda görüşürüz. Tamam hadi ya gel.
Ben çok yoruldum ya.
Ya ne olması kulolarım ya, hala yoruldum diyor. Daha yeni geldik. <gasps> Kıyafet.
Kıyafet!
Ay yani.
Şaka mı? Sephora'nın yeni ürünleri çıkmış. Şaka mı bu?
Tamam ben bu arada Alex'e de bir şeyler alacağım.
Benim niye yok?
Ya ne bağırıp duruyorsun? Senin niye yok yapsaydın? Allah Allah, beni ne ilgilendirir?
Bakmıyorlar işte bana.
O zaman biraz bakımlı ol. Kulolarım az önce bana bakımlı değil diyordu.
Kulolarım ben bakımlı değil miyim? Değil miyim? Değil miyim? Değil miyim?
Değilim, değil.
Çok güzelim ben.
Değilsin. Yo.
Çok güzelim.
Hayır.
Pardon.
<laughs> Ben ne pardonu. Şimdi ben Alex'e bu arada...
Yeni sepet yok mu?
<laughs>
<gasps> Waffle.
Ya uçtum. Uçtum ya.
Waffle almam lazım.
Nereden gördün waffle'ı oradan oraya?
Waffle, waffle, waffle.
Her şeyi dağıttın, her şeyi dağıttın. Ya dur ne waffle'ı, gel buraya.
Gel.
Ben Alex'e kıyafet alacağım. Ya bir dur ya.
Waffle.
Ya ne waffle'ı ya?
Ben waffle yiyeceğim. Sen ne yaparsan yap.
Ya ne waffle'ı, dur bizi de bekle. Kularım ya bu gerçekten. Sen waffle'ı niye, ben de alışveriş yapacağım.
Tamam ben yiyeceğim vallahi, dayanamıyorum.
Bekleyin, bekle be. Kularım alışverişe birlikte geldik. Birlikte alışveriş yapacaktık. Şimdi waffle yemeye gidiyor bu.
Hiç önemli değil.
İyi git hadi.
Allah'ım Klora da ne masraf çıktı. Herkese bir şey alıyor.
Ya kulolarım görüyor musunuz? Bu da boğazına çok düşkün. Tokasını da yere düşürmüş, ondan sonra bana kızar. Neyse kulolarım, ben şimdi Alexa şu çok güzel. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Bunu da almayı düşünüyorum. Bunu da. Şu da güzelmiş. Bunu da alalım. Ay şunu da alayım dur.
Ya ben bir saattir waffle diye söylendim de turtaymış bu ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Yerim bunu da.
Kulolarım ben şimdi bir de bunları alacağım. Bu makyaj malzemeleri çok güzel. Şimdi ilk bu moru alacağım. Katie de ister. Katie'ye de bunu alayım. Ay. Başka. Ay Alex bana bu arada evde çok kızacak. Çok masraf yaptım.
Hızlıca waffle'ımı bitirdim de şuna gideyim bitirir şimdi oradaki şeyleri çok masraflıdır bu.
İşte kulolarım şunları da alacağım.
Ben geldim, yedim waffle'ımı, işte turtamı, waffle kalmamış.
Bir saattir waffle diye söyleniyordum turta. Ay waffle kalmamış mı? Neyse. Ne oldu?
Ne oldu mu? Bitirmişsin her şeyi. İnsan bir tane bir şey bırakır ya. Gerçekten yeter artık ya.
Ya yemeseydin Allah Allah turtanı. Bir saattir turta waffle.
Ne bileyim senin ortamı toplayacağını. Bu kadar da, bu kadar da, bu kadar da,
Biz ne bu kadar da bu kadar da deyip duruyorsun ya.
bu kadar da masraflı olma demek istiyorum.
Ya Allah Allah. Kulalarım 2-3 parça bir şey aldın diye söylediği lafa bak.
2-3 parça mı? 2-3 parça mı? Kullanırım, siz de görmüyor musunuz gözünüzle? Ortamı toplamış, her yeri toplamış. Bir tane bile kıyafet kalmamış ya.
Ne var yani, almayacaktın. Yemeseydin turta yemeğe. Biz buraya turta yemeğe, waffle yemeye gelmedik. Alışveriş yapmaya geldik.
İnsan birazcık insaflı olur da şunu da şuna bırakayım, onu da onuna bırakayım der. Toplamışsın kitimi, kitimi. Neyse artık devam, neyse sevgilimi neyse.
Ya kulolarım gerçekten ya gitmeseydi. Allah Allah. Ben dedim Alexa, Katie'ye bir şeyler alacağım dedim. O arada sömürmüşüm biraz, Allah Allah.
Kendi de diyor zaten sömürdüğünü. Çıkalım gidelim ya, zaten bir şey kalmamış.
Ya dur bir.
Allah Allah. Ne?
Tamam bekle, birlikte çıkalım. Ben şu şapkaları da alayım da.
Ver onu bana, ben alacağım işte.
Ya kıyafetleri verebilir misin?
Ben alacağım.
Kıyafetlerimi verebilir misin? Ben o kadar Bak senin yüzünden sepete sığmıyor hiçbir şey.
Benim yüzümdendir ya, benim yüzümdendir.
Neyse
Gerçekten benim yüzümden.
çıkıyoruz. Yürü.
Gidelim bence de, gidelim yeter bu kadar. İlk başta bana diyordu sömürdüm diye.
Kulolarım ya.
Kendine bak. Almış masraflı şey.
Kulolarım gerçekten 2 3 2 3
Şuna bak ya. Her şeyi almış.
2 3.
Oldu olacak yani alışveriş merkezini toplasaydın.
Kulolarım bu nasıl bir...
Ne yapacağım şimdi ben? Ne giyeceğim şimdi ben?
Alma. Ya bir dur.
Biraz insaflı ol.
Bir dur.
Biraz insaflı ol.
Bir durur musun?
Gerçekten birazcık insaflı ol.
Ya beni de bir konuşturur musun?
Ben gidiyorum.
Yeter ya. Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Ben gidiyorum.
Buraya gelir misin?
Neden çıkartıyorsun? Artık seninle konuşacak bir şeyim yok. Bir şeyim yok konuşacak.
Kulolarım gördüğünüz gibi bir...
Kendi sömürmüş ortalığı.
Ya kulolarım.
Ne diyorsun?
Ya
Diyecek bir şey kalmadı ki.
bir durur musun?
Her şeyi sömürmüşsün.
Bir durur musun? Yeter ya.
Ne bağırıyorsun ya?
Kulolarım bir video çekmeye geldik. Güzel güzel geçinecektik. Zaten o ayrı bir şeyde yaşıyor. Aynı şehirde yaşamıyoruz. Yani yılda bir görüşüyoruz resmen. Bir de şu an yaptığı şeye bakar mısınız?
Yılda bir görüşüyoruz. Evet. Ama yani böyle yapmanın anlamı yok. Yok.
Gerçek param var ve bir şeyler almak istiyorum.
Yok.
Bir de bu laf söz oluyor.
Bir şeyler, bir şeyler.
Yani kulolarım turta yemeye gitmeseydi biz buraya turta yemeye mi geldik? Alışveriş yapmaya mı geldik? Ağzı ay yani karnı durmuyor ki hiç. Hep bir şeyler yiyor, hep bir şeyler yiyor. Hiç bana
Evden çıkmadan önce bir koca keki sömüren ben değilim. Kusura bakma.
kek yaptım kendime. Bir dilim kek yedim. Onun lafını yapıyor bana.
Bir dilimdir, bir dilim.
Tamam birazcık iki dilim yemiş olabilir miyim?
İki dilimdir.
İki dilim.
5 dilim anca yemişsindir sen. Zaten bitmiştir o.
Ya saçmalama. Kulolarım iki dilim yedim. İki dilim bir dilim Katie'ye verdim. İki dilim Alex'e verdim. Buna yani Olivia'ya da kalan az bir şey kaldı.
Kahvaltıda zaten koca ekmekleri sömürüyor.
Ya ben kahvaltı hiçbir şey yapmıyorum. Diyete gireceğim.
Söylüyor, yalan söylüyor. Yiyor işte ayı.
Oradan dediğini duyuyorum. Neyse kulolarım artık burada videomuz bitti. Bir dahaki sefere daha güzel bir şekilde sizleri karşılayacağız.
Umarım daha güzel bir şekilde.
Tamam. Ya bir bekle be. Videoyu kapatalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve
Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
yorum yapmayı ve bildirimleri açıp videolarımdan daha çabuk haberdar olmayı unutmayın.
Ve
Sizleri çok seviyorum.
bye.
Görüşürüz.